Basbayağı küpe işte bu kulağındaki.
Ya küpe değil kulağımdaki diyorum, anla beni ya.
Aa, Erman ne peki o zaman? Yoksa babayın sana verdiği nasihatlar mı? Hatta lafı bile var. Kulağına küpe olsun oğlum.
Bak ya kendini ne diyor ya. Kızım, kızım bak dikkatli bakarsan. Bak tam köprü kalktığında arkada gölge yapmış kulağıma. O bir gölge, küpe değil. Ezgi'ciğim lütfen ya, sinirlendim bak.
Anlıyorum Erman. Peki Erman, bu, bu resimde de mi aynı yerde güneş gölge yapmış?
Vallahi bak Erman abi, bu gölge güneş müneş hiçbir şey değil. Kulağında gerçekten küpe var senin.
Demek ki neymiş Erman? Herkes gençken böyle şeyler yapabiliyormuş.
Ya yeter bak, Allah rızası için çocuk oyunu oynamayı bırakın ya. Benim karnım aç diyorum. Anlatamıyorum, bu nedir ya? Bunu nereden çıkardın şimdi? Yok küpeymiş, yok oran delmiş.
Hadi gel yukarı çıkalım, çocuklara bakalım, korkmuşlardır biraz. Kafalarını okşarız.
Merhaba ablacığım. Merhaba Ezgi'ciğim.
Yarcan, ne oldu oğlum sana böyle? Yine kimin tavuğunu hoş dedin de seni dövüp bu hale getirdiler Yarcan?
Benimki önemli değil abla. Sen bir de Serçe'nin abilerini görsen. Üçünü de yoğun bakıma kaldırdılar çocukların. Çok üzüldüm. Şiddet uyguladım onlara ama zor durumdaydım. Ne yapayım?
Serçe'nin abileri mi? Ne yaptın oğlum yine kıza?
Bir şey yapmadım ablacığım. Sadece acı gerçeği bir tokat gibi vurdum kızın yüzüne.
Hangi gerçekmiş bu?
Benim onu değil, Ezgi'yi sevdiğim gerçeği abla. Ah! Ezgi'nin başka bir kazmayla evlilik planları yaptığını öğrenince yok, olmaz dedim. Ezgi'yi benden hiç kimse alamaz. Ben onsuz yaşayamam diye haykırdım içimden. Ve gittim Serçe'nin karşısına dikildim. Bak kızım dedim. Bu iş olmaz dedim. Ne sen beni üz ne de ben seni üzeyim dedim. Çıkardım yüzüğü, verdim eline. O da tabii ağlamaya başladı kız. Yarcan beni bırakma. Ben senin kadar muhteşem bir erkeği bir daha nerede bulurum dedi. Ve dizlerinin üstüne çöktü. Ağlamaya başladı. Benimki de yürek. Benimki de yürek abla. Bir şey yapamıyorum onun çaresizliği karşısında. Ama benim için artık dönüş yoktu. Ben bütün gemilerimi yakmıştım ablacığım. Bütün gemilerimi Ezgi için. Sonra Serçe'nin abileri çıkıp geldiler. Ne oluyor lan burada? Sen bizim kız kardeşimizi nasıl bırakıp gidersin falan diye böyle yanlış yanlış konuşmaya başladılar. Anlıyor musun? Ben de dedim ki kardeşim dedim beni bırakın. Ezgin beni bekler dedim. Onlar da laftan anlamadılar. Ben hiçbir zaman için şiddet yanlısı olmadım ablacığım. Beni çok iyi bilirsin. Şu ömür hayatımda bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, baktım laftan anlamıyorlar, ben de çizerek anlatayım dedim. Ve herifleri biraz çizdim. Biraz benzettim yani. İstemeyerek içim cız etti. Şu an yoğun bakımdalar abla.
Yani senin anlayacağın Ezgi'cim. Şimdi şu yüzüğü tekrar ait olduğun yere takarsan beni çok bahtiyar edersin. Ama dersen ki yok Yarcan, ben bu yüzüğü takmak istemiyorum. Canın sağ olsun be gülüm. Canın sağ olsun. Ben de vururum kendimi dağlara. Mecnun gibi, Ferhat gibi. Ü- üçüncüsü vardı bir tane de abla, kimdi o?
Kenan Doğulu olabilir mi?
Heh, işte Kenan gibi. Kenan gibi. Vururum kendimi dağlara taşlara. Yürür giderim Ezgi. Biliyorsun yaparım bunu. Yaparım Ezgi. Yaparım. Çok kötü ağrıyor gözüm bu arada.
Yarcan! Yarcan! Benim mükemmel kardeşim. Sen ne kadar sevgi dolu, ne kadar duygu yüklü, ne kadar aslan yürekli bir insansın böyle. Senin gibi olurun üstünde bir kardeşim olduğu için kendimle ne kadar gurur duysam azdır.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da ablacığım. İnsanın sevdiceği yanında olmadıktan sonra Galler Prensi olsa neye yarar ya? Neye yarar? Canım acıyor abla, canım acıyor, canım acıyor.
Sen şimdi bu Serçe denen kızdan kesinlikle ayrıldın değil mi?
Tabii ayrıldım aşkım, tabii ayrıldım balım benim. Ben hiç onu sevmiyordum ki zaten. Ben hep seni seviyordum, hep seni sevmeye devam edeceğim ya.
Bak bana bak Yarcan. Eğer beni bir daha üzersen, bir daha aldatırsan seni kesinlikle affetmem.
Asıl öyle bir şey olursa ben kendimi affetmem balım. Hadi o zaman. Hop, Normandiya. Pardon abla, mekan kırıştı bende.
Tamam o zaman ver hadi şu yüzüğü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben takayım mı?
Tamam hadi tak.
Gel buraya ya.
Arkadaş ben açlıktan ölüyorum. Hiç kimse beni ciddiye almıyor ya. Ne olur biri benimle ilgilensin. Yeter ya, yeter ya. Lan! Yüzüme ne oldu lan?
Erman, Erman, Ezgi ile Yarcan barıştılar. Ezgi yeniden yüzük taktı.
Öyle mi? Demek kendini yakmakta bu kadar ısrarlısın Ezgi'ciğim. Ben sana dedim kıymık ailesinden uzak dur diye ama...
Erman ne kadar ayıp.
Ne dedim?
Ama şimdi çocukların mutlu bir günü.
Ne dedim?
Ne dedim, ne dedim, ne dedin Erman? Aa, kendini yaktın diyorsun Ezgi Can'a, öyle demedin mi?
Öyle dedin. Ayrıca da baksana onlara biraz umut verelim, biraz şevk, biraz yaşama gönenci verelim. Bize baksınlar, bize benzesinler, bizim kadar mükemmel bir çift olsunlar Erman.
Nerede, nerede?
Yok yok olurlar, olurlar.
Benim bundan bir umudum yok ama kızdan var biraz da olsa.
Hayır hayır, benim mükemmel kardeşimden de umudum var.
Hmm.
Ablasının canının içinin içi.
Arkadaş nasıl bir tişört giymiş bu çocuk ya? Kim oğlum o göbekli adam? Kafası nerede bunun? Şöyle biraz uzak dur.
Erman, Erman bak, <laughs> göbekli adam burada, kafası da burada. Bak, burada buraya.
Ay ne kadar güzel, ne kadar güzel. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Şakacı bir ailemiz var bizim de. <laughs> Kim dedi lan seni, hayırdır?
Önemli değil enişte, uzun hikaye. Sen bir de bana bunu yapanları görsen yoğun bakımdalar ya. Yoğun bakımdalar.
Allah Allah, hangi hastane?
Zor aldılar elinden işte.
Allah Allah, hangi hastane? Adresi ver de gidelim.
Hastane değil de sağlık ocağı yani hastane olacak ama ileride. Yani temellerini atmışlar.
Dayağı yemiş gelmiş.
Erman lütfen, genç çocuk yanında hanımı var. İleride hanımı olacak insan var.
Ben onu bunu bilmem ama şunu demek isterim. Vallahi kim dövdüyse ellerine, ayaklarına sağlık, odunlarına sağlık arkadaş.
Beni kimse dövmedi enişte, ben kimseden korkmam. Daldım aralarına ya, dokuz kişiydiler. Tabii. İndirdim, hastaneye götürdüler ya.
Tabii tabii.
Allah! Geldiler. Vallahi geldiler.
Ne oldu lan, hasımları mı geldi?
Ya enişte beni sorarlarsa yokum, tamam mı? Gerçekten yokum ya.
Oğlum sen nasıl delikanlısın lan, deme kızlara hava atıyordun burada. Hani evin yarısı senindi, ne oldu? Ha? Ne oldu? Olur mu yani şimdi evin yarısı olan bir ortağıma yok dedirtir miyim ben? <laughs> Yok dedirtir miyim ben?
Erman dur, Erman hemen açma dur.
Bir dakika kızım. Burada Erman Kuzu denilen delikanlı var. Kimseden korkmaz Allah'a şükür. Kınımını yapma bana. Kınımını yapma.
Kınamanı ne Erman?
Kabadayı lafıdır. Geldi aşiret geldi.
İyi akşamlar Erman abi.
Oo Gökhan'ım hoş geldin. Korkma lan korkma. Gökhan geldi.
Ne korkması enişte, kızın karşısında efsane yarcan kan akıttı olmasın hesabı.
Allah Allah. Ne yapıyorsun oğlum öyle dikiliyorsun orada? Allah'ını seversen içeri geç. Sivrisinek dolacak ev ya, gel.
Ayakla mı giriyoruz abi?
Halıya bas, dikkat et.
Abi ya, evet.
Yeter.
Ha, tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar Gökhan'cığım.
Kusura bakmayın akşam akşam rahatsız ettim sizi ama.
Hoş geldin. Ee, Sevalcığım nerede?
E, anne babasının yanına gitti Seval.
Anne babasının yanına mı gitti? Evi terk etti yani. Erman, Seval evi terk etmiş.
Ne yaptın lan, yine üzdün mü kızı?
Yok, yok Erman abi.
Hem de hamile hamile. Ay kız hamile hamile evi terk etmiş.
Hiç yakıştıramadım sana Gökhan. Bak hiç yakıştıramadım. Bazı hareketlerini ve şeylerini çeki düzen ver artık. Kendine gel.
Erman abi aslında öyle bir şey...
Kardeşim bak yine Erman abi, Mirman abi elin kolun oynuyor, sahtekarca hareketler yapıyor, öyle öyle tripler. Yapma böyle şeyleri diyorum sana ya. Lütfen hareketlerine çeki düzen ver, dikkat et. Sen artık genç bir çocuksun.
Hayır, hayır. Anlıyorum da siz yanlış anladınız beni. Ee, Seval annesinin babasının yanına yazlığa gitti. Bodrum'da yazlıkları var. Zaten her sene aslında belli periyotlarla gider.
Öyle mi? Aha, ne kadar hoş, ne kadar güzel. Biz e, Erman'la yazlık olayına karşı olduğumuz için paramızı tek bir yazlığa bağlamayalım diyoruz.
Bizim bağlayacak paramız mı var bir şeye?
Tabii ki Erman, çok haklısın. Her sene aynı yerde tatil yapmak büyük saçmalık. Biz Erman abinle genelde beşer, altışar, dokuzar yıldızlı otellerde, tatil köylerinde kalmayı tercih ediyoruz yazları.
Tabii ki. Tatil köylerinin bahçesine çadır kurmak koşuluyla. Kızılay misali öyle bir, bir tane çadırımız var ailecek altı kişilik, içine balık misali giriyoruz. Tamam mı? Vallahi huzurlu, babadan kalma. Rahat ediyorum ben yani. Fırt yapmamak koşuluyla tabii.
Erman.
İnşallah onu da bir gün yaparsınız. Şey ben neyse konu açılmışken ben aslında bu gece Erman abimle Yarcan kardeşimi bizim evde maç seyretmeye davet etmeye geldim.
Maç mı?
E hazır Seval de evde yokken biz böyle erkek erkeğe işte ayaklarımızı uzatır, plazmanın karşısında güzel güzel maç seyrederiz diye düşünmüştüm.
Plazmada maç seyretmek gerçekten güzel hareket. Aferin, aferin, aferin. Böyle düşünmen hakikaten çok güzel.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Gökhan abi bugün ne maçı var ki?
Ee, şey, şey maçı var bugün, e, e, şimdi milli maç var. E, Dünya Kupası milli maçı var bu gece.
İyi de biz Dünya Kupası'na katılamadık ki Gökhan abi.
Oğlum Avrupa hazırlık maçları var ya, hazırlanıyorlar ya, onu ondan bahsediyorsun değil mi sen?
Hazırlanıyorlar ya, ondan bahsediyorum ya Yarcan, kafamı karış.
Hazırlık maçından oğlum. O kız sen de dinle adamı lan.
<laughs> Kafamı karıştırdı ya, hazırlanıyorlar. Hazırlık maçı var Dünya Kupası'na, Avrupa Kupası'na hazırlık maçı var bu gece, onu seyredeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet hadi acele etsek bir an evvel gidip maçımızı seyretsek diyorum Erman abi hadi.
Yalnız ben daha yemek yemedim.
Aa, önemli, önemli değil, bizim evde söyleriz. Ben dışarıdan sana bir sipariş...
Ya dışarıdan getireceğim pizza, ben pizza yemem.
Yok abi, dürüm, Ali Nazik, işte Urfa kebabı, Adana, ne istersen.
Olur olur, küşleme yeriz. Güzel bak o olur işte. Biz yan eve geçiyoruz hadi.
Tamam Erman, çok geç kalmayın. Gökhan'cığım bana da söyleyin iki tane. Gelirken Erman abin getirir.
Merak etme, maç bitimi geliriz. Hadi lan yürü.
Gidebilir miyim balım? İzin veriyor musun?
E, tabii canım, hadi iyi eğlenceler sana.
Seni seviyorum.
Ay ben de seni çok seviyorum.
İyi geceler tekrar, iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler. Erman.
Niye?
Seni seviyorum.
Biliyorum.
Allah'ın odunu.
E, yemekler soğumasın diyorum. Hadi gel abi abla mutfağa gitsek.
Ben ona diyorum ki seni seviyorum. O bana diyor ki biliyorum. Duydun değil mi Ezgi, buradaydın, duydun. Nasıl benim mükemmel kardeşim orada sana seni seviyorum gibi şeyler söylüyor. Ben de yani seni seviyorum diyorum. Onun karşılığında söylenecek şey bu mu? Bak sonra da duygusala geçiş yaptı diyorlar. Ben tabii duygusala geçiş yaparım. Ezgi'cim bak morallerim eksilere iniyor, libidom düşüyor. Sen istersen bana biraz yemek koy.
Tamam.
Ben biraz kendime geleyim.
Tamam.
Ya çift şanslısın bir de yani.
Seni seviyorum. Seni seviyorum diyorum, biliyorum diyor.
Evet, buyurun Erman abi. Yarcan kardeşim buyurun.
Ya ayaklarımızdan girmeyelim, torpak oldu, yok mu baboş?
Şey, terlik var abi.
Peki.
Yenisini vereyim size. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Ne oluyor lan?
Gökhan, Gökhan abi. Milli maç dedim bu muydu abi? Kralsın abi, kral.
Yok, <laughs> Yarcancığım, mesai arkadaşlarım Eda ve Meltem.
Hastasıyım mesainin.
Hah. Biraz daha pilav koyayım mı ablacığım?
Alırım biraz. Ezgican. Şimdi senin bu evlenmeyi düşündüğün çocuğa çok ayıp olmayacak mı Ezgican? Yani sen böyle davetiyeler falan da bastırmışsınız, çocuğu yüzü koyun bırakmış gibi oldu.
Sen o konuyu merak etme ablacığım. Çünkü aslında öyle bir çocuk yok.
Yok mu?
Yok.
Kız nasıl yok?
Yani şimdi ablacığım ben hem Yarcan'ı biraz panik, biraz da böyle gıcık etmek için o senaryoyu kendim uydurdum. Üstüne biraz da yalandan davetiyeler falan bastırınca...
Kız senden korkulur ha. Bak ne kadar da cimri fikir bulmuşsun. Neden oluyor biliyor musun? Benimle vakit geçire geçire senin o bütün zekan, zihnin hepsi birden açıldı. Böyle zekan keskinleşti. Hafızan yani memolin kuvvetlendi. Bunların hepsi bundan oluyor. Aferin Ezgican. Senden hiç beklemezdim. Beni çok şaşırttın. Çünkü bazen senin tutuk bir kız olduğunu düşündüğüm benim çok oldu. Dedim Yarcan bunda ne buluyor? Niye bu kızla beraber? Tamam kalbin temiz ama o da her zaman bir işe yaramıyor. Bu kız sıkıyor mu, bayıyor mu, ne yapıyor bu Yarcan'ı? Bu çocuk bunu sürekli aldatıyor böyle bir şeyler falan. Bunları düşündüğüm benim çok oldu. Ama çok şaşırttın beni. Sana çok büyük bir tebrik koyuyorum. Eline sağlık, pilav çok güzel olmuş. Hiç beklemezdim bak senden. Çünkü zekanda da sanki bir geri, gerik bir hal var gibi geldiydi bana. İlk tanıştığım zaman öyle geldiydi. Zekan gerik, geride kalan. Öyle gibi geldi. Bakışlarında falan öyle bir şey vardı. Empati, empati vardı bakışlarında. O yüzden gerçekten şu an çok şaşırdım. Ne oldu, gözlerin mi doldu?
Yok, sen iyi bir şey mi dedin, kötü mü anlamadım ama sağ ol.
Eline sağlık canım.
Önemli değil.
Kaç lira verdin davetiyeleri?
Ee, ben kapıyı kapatayım da sivrisinekler girmesin içeriye.
Gökhan'ım kim bu karılar? E, hanım bayanlar.
E, dedim ya abi, e, bankada beraber çalışıyoruz. Bizim departmandan arkadaşlar.
Bunlar departman bu kadar bakımlı yani.
E, gayet iyidir yani bizim departmanda, <laughs> sorun yok.
Ya sizin bu departman ne kadar muhteşem, ne kadar haremsel bir departmanmış Gökhan abi ya. Benim kanım birden ne kadar ısındı bu departmana. Bundan sonra sana baba diyebilir miyim? Hatta kral, kral.
E, evet.
Allah belanı vermesin. Gökhan'ım ben kaçayım, ben daha yeni boy abdesti aldım, şey olmasın.
Aa, Erman abi ne alakası var arkadaşlarım? Sonuçta belki otururuz böyle hani bir şeyler yeriz.
Lütfen bir dakika. Sen dedin ki maç izlemeye geleceğiz dedim, ben öyle penaltı işlerine falan yokum ya.
Yok abi Erman abi lütfen rica ederim.
Ya enişte dur biraz ya.
Belki maçta izleriz hani otururuz biraz sohbet ederiz öncesinde. Sonra maçta izleriz eğer varsa tabii tam bilmiyorum şu an.
Ya benim organlarım senin gibi çalışmıyor oğlum. Ben böyle şeyleri görmem etmem lütfen, benim bir hanımım var, yapma.
Erman abi lütfen rica etsem yani benim için kalsan Erman abi biliyorsun seninle sohbet etmekten çok keyif aldığımı.
Neyse bir on dakika oturayım maça bakayım da şu klimaya çok sıcak içerisi ya.
Tamam abi on dakika zaten on dakika. Çok fazla değil ben önce televizyonu açayım sizin için. Yarcancığım. Evet.
Karılar güzel de bizim bakmamamız lazım.
Ya enişte ben senelerce dergilerden kestim bunları ya. Şimdi karşıma çıktı.
Siyahlıyı görmüyor musun oğlum? Öbürü çürük ya. Siyahlının hatları çok belli.
Ee, keyifler yerinde mi? Bir problem yok galiba değil mi?
Görüntü gelirse hadi.
E, gel, gel, gelmiş olması lazımdı demek ki.
Ha, tamam dur basma dur.
Cihazda tam bir şey oldu. Hah. Kanal değiştirmek gerekiyormuş, evet.
Bana bak sakın bir şey yeme. Büyümüyü yaparlar ha. Ne bakıyorsun lan? Ukuz ne bakıyorsun? Cunup. Nutkavni. Nasıl zevk alıyorsun? Nasıl ağzından sular geliyor? Allah belanı vermesin.
Ay Ezgican, pilavın tereyağısı çok güzel olmuş. Ekmeğimi banmaya bayılıyorum.
Ay, afiyet olsun, çok sevindim. Beğendiğine abi ablacığım.
Anne, ne oldu? Babam sakinleşti mi biraz?
Kızım gelinsenize tehlike geçti. Babanızın da gençliğinde kulağına küpe taktığı resimleri ona gösterdiğim vakit çok fena foka bastı.
Sen ciddi mi söylüyorsun anne ya?
Evet, içeride gider bakarsınız sonra.
Hadi hadi gelin oturun siz de yemeğinizi bitirin hadi.
Hı.
Anne, babam nerede şimdi peki?
Yarcan dayınla beraber Gökhan abinlere maç seyretmeye gittiler.
Maç izlemeye mi gittiler?
Hem um, Ezgican neydi?
Ee, ay neydi?
Futbol olarak bir maçtı da şey var bir... E...
Ee, A milli takım ne hazırlık hazırlık bir şey öyle A milli takım bir şey işte.
Yo, hazırlık maçı dün akşamdı. Milli takım uçağı bindi çoktan geri geliyor yurda.
Erman senin demokrat babayın.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.